İzmir'de Gürsel Aksel Stadyumunda tekrar birlikteyiz sevgili futbol severler. 7. haftanın kapanış karşılaşmasında Göztepe Adanaspor mücadelesinin ilk 45 dakikası 0-0'lık eşitlikle tamamlanmıştı. İlk yarıda Göztepe'nin yakaladığı çok çok net olmasa da 3 pozisyon var. Ama onun haricinde oyun kalitesinin çok da fazla yüksek olduğunu, temponun yüksek olduğunu, akıcı bir oyun olduğunu söylemek oldukça zordu ilk yarı için. Bakalım ikinci 45 dakika neler getirecek? Adanaspor'da Junior Fernandes'in devre arasında oyuna girmek için hazırlık yaptığını gördük ki Junior Fernandes'i de Türk futbol severler yakından hatırlayacak ve tanıyacak. Ülkemizde Alanyaspor, Başakşehir ve Manisa Futbol Kulübü'nün formasını daha önceki sezonlarda terletmiş bir isimdi. 2017 yılında Alanyaspor'da gösterdiği performans son derece dikkat çekiciydi Junior Fernandes'in. Daha sonrasında Başakşehir'de ve Manisa'da forma giydi. Ardından bu sezon Adanaspor'un başarısı için ter dökecek Junior Fernandes. Bakalım oyuna girdikten sonra o eski günlerine dönüş sinyali verebilecek mi? Katkı anlamında, potansiyel anlamında aslında yüksek bir enerjisi olan oyuncu ama form durumu nasıldır, hazır mıdır? Bunu da eğer forma giyecekse ikinci 45 dakikada birlikte takip etme şansını bulacağız. Göztepe taraftarı ilk 45 dakikada her ne kadar istediği oyunu göremese de saha içerisinde zaman zaman onları ateşleyebilmek için oldukça tezahürat yaptılar. Ama istedikleri gole bir türlü ulaşamadılar. İç sahada galibiyeti olmayan 3 takımdan birisi Göztepe, diğerleri Ümraniyespor ve Giresunspor sevgili futbol severler. Artık o şanssızlığı kırmak istiyordu Göztepe. Dışarıda 7 puan toplarken iç sahada sadece 1 puana imza atabilmişti Sarı Kırmızılılar. Dolayısıyla artık iç sahada taraftarına bir galibiyet hediye etmek istiyordu. Maç öncesinde Adanaspor'a baktığımız zaman onlar da içeride 3, dışarıda 3 puan aldılar. Dış sahada 3 maçın birini kazanırken ikisini kaybettiler. 3 gol atıp 3 golü de filelerinde gördüler. Burada da ikinci deplasman galibiyetini alabilmek için çaba veriyorlar. Bu haftaya kadar namağlup gelmişti. 6'da 6 yapmıştı ama son hafta maçında mağlup oldular.
Bandırma Spor 15 puanla ve Kocaeli Spor 15 puanla Eyüpspor'u takip ediyor. 2 ve 3. sırada Bodrum Spor 4. sırada 14 puanı var. 12 puanlı iki takım Manisa ve Çorum Futbol Kulüpleri 5 ve 6. sırayı paylaşırken playoff potasındaki son takım Keçiören Gücü 7. sırada 11 puanı var ama aynı puanlı Gençler Birliği de averajla onu 8. sırada takip ediyor. Ligin son 3 sırasına baktığımız zaman da 16. sırada bir başka İzmir ekibi Altay'ı görüyoruz. 5 puanı var. 17. sırada Tuzla Spor 4 puana sahip. Ümraniye Spor 2 puanda ve son sırada Trendyol 1. Lig'de. Devre arası biraz da uzun sürdü. İşte Junior Fernandes, az önce bahsetmiştim sizlere. Alanyaspor, Başakşehir ve Manisa Futbol Kulüplerinde ülkemizde forma giymiş, oynamıştı. Bu sezonda Adanaspor'un kadrosunda yer buldu Junior Fernandes. Bakalım iki teknik adam da değişikliklerle mi başlayacak ikinci yarıya, yoksa biraz daha bekleyecekler mi? Ama Junior Fernandes'in oyuna girme olasılığı bir hayli yüksek. İşte minik bir taraftar da futbol severde tribünde yerini almış. Atınç'la Lis ikilisi. Tabii o ikilinin anlaşması da son derece önemli. Savunma hattında ilk yarıda çok da fazla bir iş düşmedi Mateus Lis'e. Ama diğer tarafta Ahmet Said'in Yalçın'ın taşıyıp getirdiği topta direkt dibinden çıkarttığı bir vuruş vardı. Sevgili izleyenler, Mame Diouf'la da iki kez kaleyi yoklasa da Göztepe, Diouf'un kafa vuruşları da üstten oyun alanının dışına gitmişti.